Merhaba sevgili seyirciler. Bugün de Şüküfe'nin başına gelen bir krem satışı ile ilgili bir durumu aktaracağız size. Buyurun Şüküfe Hanım.
Ah ah, bu çünkü böyle dertli öyle dertli ki. Şu yanımdaki gördüğüm dolandırıcı var ya. Ağamış. Bir de aa diyor. Bana şu kremi sattı.
Evet.
Belin ağrıyorsa sür dedi. Kolun ağrıyorsa sür. Başın ağrıyorsa sür. Sürmedik yerim kalmadı. Geçecekti. Dünya paramı aldı. Yemin ediyorum hiçbir işe yaramadı. Ağrılarım daha çok ağrımaya başladı.
Efendim itiraz ediyorum ben. Konuşabilir miyim?
Konuş.
Konuşabilir miyim? Efendim Ketenpere kremleri her derde devadır.
Buyurun.
Nasıl şey yaparsınız? Baş ağrısı, diş ağrısı, köpek avlaması.
Köpek avlaması ne iş ya?
Efendim şöyle ketenpere kremleri çok güzel bir krem ama çok pis koktuğu için köpek asla yanınıza yaklaşamaz. Ondan sonra beyin akıntısı, beyin akı, bazı beyinler akıyor çünkü onu bile kesiyor.
Eyvah.
Size nasıl yaramaz? Siz nasıl kullandınız?
Yalan.
Nasıl kullandınız?
Yalan. Bunu kimse inanmasın.
Hayır.
Bunu görsün herkes. Bu dolandırıcı.
Efendim itiraz ediyorum Sayın Kırca. Siz bunu nerenize sürdünüz bunu?
Hem her tarafıma sürdüm. Belime sürdüm, koluma sürdüm.
Beni, bak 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 işte yanlış kullanmış.
Her tarafıma.
Ben sana beline mi sürdüm?
Nereye sürdün?
Bunu ekmeğe süreceksin. Ekmeğe sürüp yiyeceksin bunu ya.
Şaşırdın galiba sen.
Evet ekmek kremi bu.
Bak bak bak, tam dolandırıcı.
Bak burada bak ekmek şeyi var. Ekmek gözüme gözüne şey yapsın diye.
Bu var ya bu dolandırıcı. Bak anlatayım, bir kere beni yine dolandırdı. Bana var ya 1000 liraya taksitten arsa sattı bu gördüğün.
Ne yaptı?
Aa, evet sattım.
Ha, evet.
Ayda 1000 liraya arsa demedim mi?
Ayda arsa mı varmış?
Ayda sattım işte. Ay biraz uzak diye onu.
Allah'ım yarabbim ya sonra milleti kandırıyor. Bir de bir şey daha var, bir şey daha var.
Ne var?
Söyleyeyim mi?
Ne Ne söyleyeceksin?
Herkes döksün, düşsün mü?
Ne?
Evleneceğim diye beni kandırdı, bütün mallarımı elimden aldı. En son bunu gebertmeye yemin ediyorum.
Terbiyesiz ben öyle bir şey de.
Geberteceğim bunu, geberteceğim.